Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yıldız. Bugün günlerden 23 Nisan. Hep neşe doluyor insan. Ben de bu neşeli günde sizlere çok güzel bir şarkı söyleyeceğim. Evet, hadi o zaman başlayalım. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ve hepinizi çok ama çok seviyorum. Umarım siz de benim şarkımı çok beğenmişsinizdir. Sizleri çok ama çok öpüyorum. Benim canım arkadaşlarım. Bir dahakinde sizlerle buluşmaktan mutluluk duyarım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.